Serdar.
Ben Bahtiyar.
Ve Evet, Arda, Bahtiyar ve ben Sonsuz Krallığın ikinci bölümüyle karşınızdayım.
Ben Arda.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Arda, tanıt istersen kendini. İlk kez bir videomuza konuk oluyorsun. Tanıt istersen kendini.
Adım Arda.
Bu kadar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar biz video dışı bayağı kasıldık. Video dışı adeta Ender Dragon'u kesecek güce geldik. Yakında keseriz zaten. Üçüncü bölüm Ender Dragon'u kesme bölümü olacak. Bugün ev yapacağız. Çok güzel şu gölün üstüne kurulacağız. Sizce nasıl ev olacak? Senden başlayalım Bahtiyar. Nasıl olur sence?
Biz video dışı birazcık şey yaptık ama genelde doğaçlama yapacağız.
Evet, baktık bir.
Uğraşmaya gerek yok dedik.
Arda, sence nasıl bir ev yaparız?
Bence güzel bir iş başaracağınızı düşünüyorum.
Tamam. Şimdi hızlandırma gelirse malzemeleri toplayalım. Evi yapalım, sonra da evi gezdirelim size. Hadi bakalım.
Arkadaşlar büyük uğraşlar sonucu evimizi sonunda bitirdik. 3 saattir ev yapıyoruz. Sizce nasıl oldu? İlk Bahtiyar'la başlayalım. Bahtiyar, sence nasıl oldu ev?
Valla planlamasını ben çizdim.
Evet.
Çok uğraştık gerçekten birlikte. Valla yani öyle villa tarzı bir ev yapmadık ama güzel bir ev oldu bence.
Arda, sence nasıl oldu ev? Güzel oldu mu?
Yani güzel. Bayağı uğraştık.
Evet, bayağı uğraştık. İlk başta şöyle evin aldı zaten ya.
Yani 2 saatimizi aldı rahat.
3 saat olacak neredeyse. Ben bir uyuyayım. Şöyle evin içini de gösterelim hatta şurayı. Buraya toplantı odamız. Buraya bir harita gelecek. Burada toplanacağız. Burası sandık odamız. Böyle yerlerini belirledik. Burada fırınlarımız var. Ve yukarı katımız. Özel odalarımız var burada da. Burayı la durun, aşağı düştüm. Bura full Arda'nın tasarımı üst kat. Arda yaptı buraları full. Daha buraya da bir oda gelecek. İki tane daha oda gelecek. Bir oda gelmiş hatta.
Bir tane daha oda gelecek. O da Eren'in odası olacak. Hemen Bahtiyar sen uyu. Şuraya Arda bir jacuzzi yaptı. Orada arada bir girip serinleyeceğiz. Bura balkonum benim. Daha benim balkonum bir bloktan dolayı bitmedi. Arda senin odayı da göstereyim mi?
Ben balkonu da göstereyim.
Senin odayı da gösteriyor. Tanıt istersen odayı sen. Kendi odanı.
Ya pek bir şey yok yani. Daha yeni yaptığımız için.
Evet.
Bir yatak koydum, bir de çalışma masası.
Bir de burada oturma yeri yapmış Arda böyle. Bahtiyar'ın odada da pek bir şey yok. Aynı. Bir tek çalışma masası yok.
Yatak.
Yatak var bir tek. Tek farkı o. Şöyle aşağı inelim.
<laughs> Dışarısı daha da bir güzel oldu.
Burada evet, dışarısı daha güzel. Buraya bir ağaç dikti Arda. Böyle yanlışlıkla dikti ama çok güzel duruyor. Helal Arda. Buraya hayvanlar gelecek. Hayvanları getireceğiz buraya.
Burası tarlamız.
Yani tarla ve hayvanlar. Böyle bir ağacımız var burada. Böyle çalıştıktan sonra vay be yorulduk deyip oturup burada dinleneceğiz. Buradan şeker kamışlarına gidiyoruz. Burada da yine çalışacağız ve burada da yine bir hayvan yeri var. Daha sandıkları taşımadık. Sandıkları da taşırız.
Bu arada Serdar, küçük dokunuşlar daha yapılmalı. Baksana önden mesela camlar falan birazcık eklenecek. Yani küçük dokunuşlar yapıldıktan sonra daha da güzel olacak ev.
Bir dahaki bölümde onları da yaparız. Zaten bir dahaki bölüme başladığımızda hayvanlar falan olmuş olur. Getirmiş oluruz. Şöyle bir yemek yiyeyim ben, acıktım. Arda da yiyor. Ben havuç yiyorum. Sağlıklı besleniyorum. Bu videoya manyak like istiyorum arkadaşlar. En az 20 like falan gelsin bu videoya. Sizin söyleyeceğiniz bir şeyler var mı beyler? Var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Vallahi benim de yok. Diyecek bir şey yok ki.
Yani daha çok istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün aslında Bed Wars Egg Wars gelecekti. Onun hakkında da bir şey yapayım. Oyun çıkmıyor arkadaşlar. Ciddi ciddi iki kirli oyundan bir tad alamazsınız. Onun için yayınlamadım. Tek bir bölüm daha çekelim. Patlatalım. Beğenildi çünkü bayağı. Daha çok istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.